Onun bir kere en çok bana ihtiyacı var.
Doktoru ne söylüyorsa ben onu uyguluyorum.
Ya yapmayın. Ben kusura bakmayın da doktora sizin güvendiğiniz kadar güvenemiyorum. Evet güvenemiyorum. Ortada bu kadar gizli saklı şey varken, o da bu kadar alet olmuşken güvenemiyorum. Kusura bakmayın.
Ziya Bey hiçbir şeye alet olmuş değil. O işini çok iyi yapıyor. Hastasına saygılı olduğu için gizledi durumu.
Ya şu durumun gerçekte ne olduğunu bir öğrensem doktorundan daha fazla yardımcı olacağım Banu'ya.
Ay yeter. Ne yaşadığımızı bilmiyorsun. Ben evliliğimi bitirdim. O kadını da Atilla'yı da hiç affetmedim. Kendim için değil. Banu'ya yaşattıkları için. O çocuk Banu'nun psikolojisini bozdu. O yangından sonra daha da dağıldı.
Ya yapmayın Ebru Hanım ya. Bana hikaye anlatmayın. Ben bütün gece uyumadım. Parçaları birleştirdim. Çözdüm biliyorum artık. Anladım her şeyi. İkisi de bilmiyordu bu durumu. Banu kardeşi olduğunu bilmeden ama...
Kim kimin kardeşi?
Barış,
Burak mı? Burak mı? Burak bizim kardeşimiz mi? Anne bir şey söyle.
Atilla'nın oğlu. Banu'nun kardeşi.
Nasıl olur ya? Benim niye haberim yok bundan?
Lütfen Barış. Çok ağır şeyler yaşadık. Ne olur üzme beni.
Niye bana söylemedin? Niye benim haberim yok? Niye benden sakladınız anne? Niye? Bilseydim.
Bilseydin onu buraya çağırmazdın değil mi?
Ne diyorsun sen be? Ne diyorsun?
Kendi kazdığın kuyuya kendin düştün. Burak'ın seni çağırdığını biliyorum.
Ne biliyorsun sen be?
Çek elini.
Sahtekar! Ne biliyorsun? Ne saçmalıyorsun?
Çek şu elini. Çek şu elini.
İkiniz de kesin yeter Barış.
Sen yaptın. Banu'yla bizim aramızı bozmak için planladın bunu. Burak'ın eski aşkı olduğunu zannedip Banu'yla bizi ayırmaya çalıştın. Ya yazıklar olsun sana ya, yazıklar olsun. Onun ne hale geleceğini bile bile sırf bana olan düşmanlığından yaptın bunu.
Yalancı adi herif!
Güney, Barış. İkiniz de kesin yeter. Barış.
Kim çağırmış onu? Ha? Nereden duydun sen bunu? İspat et öyleyse. Hadi ispat et. Söyle nereden bildiğini.
Güney izin ver bize lütfen git.
Defol git buradan. Defol!
Banu'nun şu anki durumundan sen sorumlusun. Sırf beni saf dışı bırakmak istediğin için.
Güney dedim. Güney lütfen git. Güney izin ver bize.
Anne nasıl olur? Allah'ım kafam almıyor. <laughs>
Her şeyi anlatacağım.
Burak Çatalcalı. Nasıl olur ya? Nasıl olur?
Sakin ol lütfen, her şeyi anlatacağım.
Aa, evde miydin oğlum sen? Ben de diyorum kapıyı kilitlemeden gittim herhalde.
Çıkacağım şimdi.
Nereye oğlum? Yufka aldım. Börek yapacağım akşama. Senin en sevdiğinden ıspanaklı.
Cemre'nin doğum gününe gideceğiz.
Zeynep'le mi?
Evet, Zeynep'le.
Dur bak sana bir şey getireceğim. Abinin davetiyesi geldi. Çok güzel değil mi?
Nasıl yani? Düğün davetiyesini postayla mı yollamış gıcık herif?
Özel kuryeyle geldi oğlum.
Aferin ona ya. <laughs> Aferin. Tam ona yakışan bir hareket olmuş bu, biliyor musun?
Öyle söyleme oğlum.
Ya ne demeyeyim be, ne demeyeyim? Ya insan anasına babasına... Ya davetiyeyi postayla gönderir mi ya? Ya ben sana diyorum bu tam lüle. Lüle.
Oğlum, bütün organizasyonu bir şirket yapıyormuş. Her şeyi onlar üstlenmiş. Bizimkiler elini sürmeyeceklermiş bir şeye. Liste vermişler. İşte o listeye göre herkese gönderiyorlar özel kuryeyle.
Tamam bari telefon edip çağırsaydın. Sesini duyardın hiç değilse.
Ablamla konuştum. Onlar da almışlar davetiyeyi. Bak bu da senin. Ayrıca sana özel yazdırmış.
Zahmet etmiş. Çok teşekkür ederim.
Ne yapıyorsun oğlum? Kuzey. Niye böyle yapıyorsun ya?
Çok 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 güzel oldu, sanat eseri oldu. Salak herif ya.
İyi günler. Şöyle sağda müsait bir yerde bekleyeceğiz. Şu beyaz minibüsün arkasına.
Alo. Hazır mısın?
Alo Cemre, annem geldi.
Aa öyle mi?
Evet, bana sürpriz yaptı.
Ay çok sevindim. Hadi gözün aydın.
Sağ ol. Ben biraz geç geleceğim, ona haber vereyim dedim.
Söz verme.
Bir dakika canım. Efendim.
Söz verme canım. Bu akşam oturup ailece konuşacağız. Bu meseleyi bu akşam halledeceğiz.
Alo. Sonra konuşuruz. Ben seni sonra arayacağım, tamam mı?
Tamam, tamam canım görüşürüz. Selam söyle annene.
Tamam canım. Hadi öpüyorum.
Zeynep'ciğim, arkadaşlarınla her zaman görüşebilirsin ama benim zamanım kısıtlı. Biliyorsun sırf bu işi halletmek için geldim buraya.
Biliyorum anneciğim. Ama keşke geleceğin günü bana da haber verseydin. Ben de zor durumda kalmazdım. Cemre doğum günü için çok özendi. Buradaki tek arkadaşım. Bir saat bile olsa bir uğrayayım.
Baban bir süredir onlarda kaldığından bahsetti.
Hı hı. Cemre ile Gülten abla ben geldim ilk günden beri beni yalnız bırakmadılar.